Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni çok sağlam bir projeyle karşınızdayım. Sistem tamamen B N B üzerinden dönen, B S C üzerinden dönen bir sistem. Şu anda aktif olarak neredeyse tüm Investor Start Page olsun, Invest Racing gibi sistemlerde reklamları dönüyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Sistemin reklam bütçesi de sağlam. Burada görmüş olduğunuz üzere kazançlarından vesaire bahsediyor. Her gün yatırdığınız paranın yüzde biri kadar kazanç elde edersiniz diyor. En fazla elde edebileceğiniz kazanç da yüzde iki yüz olarak burada göstermiş. Burada da işte günlük bekletme bonusundan vesaire bahsetmiş. Kontrat bakiye bonusundan bahsetmiş. Şu ana kadar toplam yatırılan üç yüz seksen B N B, toplam referans ödülü otuz B N B, yatırım ise yedi yüz on dokuz diyor. Yani burada kayıt olan kullanıcı değil, yatırım yapan kullanıcı sayısını yazmış. Burada da işte kendileriyle alakalı yine bilgiler vermişler. Nasıl kazanabilirim kısmında da sisteme işte nasıl kayıt olup nasıl yatırım yapabileceğimizden bahsetmiş. Referans kazancı falan var. Burada görmüş olduğunuz dörtlü referans sistemi var. Referans ödülü çekebilmek için en az sıfır nokta beş B N B yatırım yapmamız gerekiyor. Bunun da tekrardan bilgisini vermiş olayım. Burada yine OceanStake ile alakalı hedeflerinden vesaire bahsetmiş. Kendinizi buralara okuyabilirsiniz. Telegram müşteri hizmetleri var. Buradan yine Telegram müşteri hizmetleri iletişim sağlayabilirsiniz. Burada da kendileriyle alakalı haberler vesaire mevcut. Kendiniz buraları yine inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde buradan da dil değiştirebiliyorsunuz. Mesela İngilizce vesaire yapabiliyorsunuz. Türkçe kalsın. Panel kısmına bastığımızda burada cüzdanı bağla kısmı var. Ben MetaMask üzerinden direkt bağlayacağım. Burada geldim sonraki dedim, bağla dedim ve şu anda direkt sistem içerisine kendi bakiyemi yansıtmış oldum, görmüş olduğunuz üzere. Buradan mesela diyelim sıfır nokta sıfır on yedi B N B yatıracağım. Yatır diyorum. Buna bastıktan sonra bizleri bir bekletiyor. Ve burada işte yatıracağım tutarı vesaire yazıyor. Tabi bu olmadı, bir saniye. sıfır nokta on altı diyelim. Gaz fee ücreti, gaz fee ücreti vesaire girdiği için araya olmuyor. sıfır nokta sıfır on beş diyelim. Bu olacak mı? Aynen bu oldu. Onayla dedim. Mesela şu an sıfır nokta sıfır on beş B N B'yi yatıracağım. Bekliyorum. Hemen MetaMask'a geri dönelim. Aynen şu an cüzdan bakiyemizden düştü. Görmüş olduğunuz üzere kendi cüzdan bakiyemizden düştü ve toplam yatırılan miktar sayısı da sıfır nokta sıfır on beş B N B oldu. Bu şekilde çok kolay bir şekilde sistem içerisine yatırım yapabiliyorsunuz. Ve burada da işte toplam biriken referans sayınızı vesaire görebiliyorsunuz. Kendi referans linkiniz burada. Dörtlü referans sistemi olarak hepsine ne kadar referansınız var onları görebiliyorsunuz. Ve burada biriken ödüllerinizi çekebilmek için en az sıfır nokta beş B N B yatırmanız gerekiyor. Bunun da tekrardan bilgilendirmesini yapmış olayım. Şu anda yatırdığım tutarın günlük olarak yüzde birini kazandığımı bizlere burada sistem söylüyor. İşte burada son çekim tarihim vesaire gözüküyor. Buradan işte çekimlerimizi vesaire yapabiliyoruz. Çek dediğimizde tüm bakiyemiz çekiliyor vesaire. Burada görmüş olduğunuzda şu an herhangi bir bakiyem olmadığı için çekemiyorum. İşte burada çekilebilir referans ödülümüzü de yine buradan çekebiliyoruz. Yani tüm hepsi otomatik işleniyor arkadaşlar. Yani tüm buradaki olayların hepsi otomatik işleniyor. Herhangi bir sıkıntı olmadan tüm ödemelerinizi anında alıyorsunuz. Instant withdrawal var, otomatik ödeme. Buradan işte çeke bastığınızda burada biriken tüm tutarınızı kendi bakiyenize çekebiliyorsunuz. Sistem bu şekilde çok kolay bir şekilde çalışıyor. Zaten herhangi bir zorluğu yok. Basit ve kolay kullanılabilir. Güzel bir şekilde tasarlamışlar sistemi.
Çok güzel diyemeyeceğim sistem tasarımını ama basit olduğu için açıkçası herkes kullanabilir diye düşünüyorum. İsteyen olursa, yatırım yapmak isteyen olursa açıklama kısmındaki veya yorumlardaki linkten üye olabilirsiniz sistem içerisine. Sistem hakkında sizlere söyleyebileceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine her videomuz olduğu gibi açıklamamızı yapmadan videoyu bitirmiyoruz. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz ve gördüğünüz hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde ve uygulamalarda para kaybetmeniz halinde kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi dostlar, bu tür sistemlerde ve uygulamalarda her zaman para kaybetme riskiniz mevcuttur. Ve kesinlikle hiçbir zaman bu söylediklerimi unutmayın. Kulağınıza küpe edin çünkü dediğim gibi her zaman bu bilgiler size ihtiyaç oluyor. Yani burada gelip borç para alıp burada işte bu tür sistemlere yatırımlar gerçekleştirmeyin. Ha, tabii ki yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde olan bir şey. Ben bir şey diyemem fakat benim önerim böyle şeyler yapmayın. Çünkü dediğim gibi bu sistemlerde hiçbir zaman bir garanti yoktur. Yani şunu kafanızdan çıkartın. yüzde yüz kazanacağım diye hiçbir zaman bir şey yoktur bu sistemlerde. Çünkü sistemlerin bir garantisi yok. Nasıl açıldı, nerede açıldı belli değil. O yüzden yatırımlarınızı yaparken bunların bilincinde olun. Diyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.